Ahmet, oğlum sen ne yapıyorsun burada tek başına?
Düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun böyle kara kara? Yoksa Şükufe'yi istemeye bir daha nasıl yüzüm olacak diye mi düşünüyorsun?
Bırak şimdi Şükufe Hatun'u. Seyyare Hanım'ı kim ihbar etmiş olabilir kaçakçılıktan değil, onu düşünüyorum.
Aa, ne vakit olmuş bu? Hiç haberim yok.
Yoktur tabii. Tuzcuzade Hilmi'nin kim olduğunu da bilmiyorsundur o vakit.
Ne söylüyorsun oğlum sen? Ne Tuzcuzadesi?
Bu herif tuz fıçılarının altına barut saklayıp ambara getirmiş. Venedik'e gidecek değil. Birileri de yememiş, içmemiş, bunu kadıya ihbar etmiş. Hem Seyyare Hanım'ı hem de bacısını tevkif etmek mecburiyetinde kaldım.
Sen de benden şüpheleniyorsun öyle mi? Nasıl böyle bir şey tasavvur edebiliyorsun? Ben el aleme desise tertip edecek kadar kötü biri miyim?
İnşallah değilsindir valide.
Tövbe estağfurullah. Seyyareyle ne derdim var da uğraşayım ben oğlum?
Bir de inkardan mı geliyorsun? Seyyare Hanım'la izdivaç düşüncemi sana açtığım günden beri her fırsatta karşıma dikilip kadıncağız kötüleyen sen değil misin?
Vallahi çıldırmışsın. Çıldırmışsın. Kemankeş, kendine gel. Seyyareme kavuşayım derken anacığından da olma.